هذا الرصاص الأمريكي اللي بيتم.
Filistin Adli Tıp Kurumu'nun Türk A B D vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi için hazırladığı otopsi raporunda Eygi'yi başından hedef alan İsrail kurşununun neredeyse düz bir çizgide soldan sağa doğru isabet ettiği belirtildi. Filistin Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Tıp Kurumu'nun otopsi raporunda Nablus Başsavcılığı'nın Eygi'nin naaşının kentteki En-Necah Üniversitesi'nde bulunan Adli Tıp Enstitüsü'ne otopsi yapılması ve ölüm sebebinin belirlenmesi için sevkine karar verdiği kaydedildi. İşgal altındaki Batı Şeria'da barışçıl bir gösteriye katıldığı sırada İsrail askerlerince vurulan Eygi'nin ölüm sebebinin ateşli silahla vurulma kaynaklı beyinde parçalanma, kanama ve ödem olduğu aktarıldı. Raporda merminin kafatası boşluğu içindeki yolu neredeyse düz bir çizgide soldan sağa doğru olmuştur ifadesi kullanıldı. Eygi'nin kafası hariç vücudunda başka bir yaraya rastlanmadığı belirtildi. İsrail ordusunun yürüttüğü soruşturma sonucuysa Eygi'nin doğrudan hedef alınmadığı öne sürülmüştü.